Ali hocam.
Aa, Zeynep? Sen niye Jale'nin telefonunu...
Hocam Jale teyzenin, yani Jale Hoca biraz fenalaştı. Biz onu hastaneye getirdik.
Anladım, hemen geliyorum. Nereye? Tamam, hemen geliyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Jale'yi hastaneye kaldırmışlar.
Aa, ya iyi peki, bir şeyler öğrenince bana da haber ver. Merak ederim.
Tamam.
Annem nerede?
Tuvalete gitti.
Bu arada telefonum çaldı. Hı. Baktım ben de. Cihan Hoca. Hastanedeyiz deyince ben de geliyorum dedi.
Buraya mı geliyor?
Hı.
Hadi. Birbirimizi kandırmayalım, tamam mı baba? Sen beni hiç tanımıyorsun. Hiçbir zaman tanımak istemedin. O yüzden şimdi kalkıp da ben senin babanım, sen benim oğlumsun. Bu yüzden seni çok iyi tanıyorum falan. Ayrıca ben sana hiç benzemiyorum. Ama hiç.
Kerem Bey ben ne yapayım açayım?
Sen neden buradasın? Ha? Ne yaparsan yap, tamam mı? Git, git. Ne yapıyorsun burada? Neden bakıyorsun? Gitsene!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.